Evet, Hıdırtepe takımından Fatih ve Mesut var yanımızda. Bugün aslında Futbolkolig'in en güçlü takımlarından birini yendiniz. Uzun zamandır maç yapmıyorlardı ama çok formdasınız. Kazandınız. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Ya güzel bir maçtı. Ben beğendim yani. Zevk aldım. Karşı takımın ayağına sağlık. Ya aslında biz şöyle her zaman tam kadroyla geldiğimiz sürece çok güçlü olduğumuza inanıyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Güzel oyundu. Mutluyuz.
Tebrik ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Güzel bir maçtı, evet. Zevkliydi. Bir o tarafta bir bu tarafta geçti maç. Pozisyonlar çoktu. Biz daha fazla gol attık. O şekilde yendik. Adamlar da çok güçlüydü. Çok güzel pas yaptılar. Karşı takımı tebrik ederim. Önümüzdeki maçlara daha devam edeceğiz.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.